Şanlıurfa'nın en iyi patlıcan kebabıyla haşhaş kebabını yapan mekandayız. Köse Kebap Durak Usta'nın yanındayız. Durak Ustacığım, kolay gelsin.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Güzel şehrimize, Şanlıurfa'mıza hoş geldiniz. Bizim burada görevimiz gelen yerli ve yabancı turistlere hizmet etmek.
Evet.
Esnaf olarak, yer olarak salaş bir yer. Çok lüks bir mekan değil ama insanlar buraya neye geliyor?
Lezzete geliyor.
İnsanlar buraya lezzete
Kapakların altında patlıcan kebabı var.
Şu anda inanın salaş bir yerdeyiz. Burada böyle yeşilin, maydanozun, limon olmadığı bir yer.
Ama sana bir söyleyeyim Durak Ustacığım, gerçekten birçok şahane lezzet böyle salaş mekanlardan çıkıyor.
Aynen.
Senin ünlü bir haşhaş kebap varmış.
Evet.
Yapalım mı onu?
Onu yapalım. Haşhaş kebabı yapalım.
Evet.
Domatesli kebap yapalım.
Tamam.
Biliyorsunuz bizim yaz sezonunda patlıcanlı kebap olur ama kış sezonunda patlıcanlı kebap olmaz.
Evet.
Kış sezonunda olmuyor patlıcanlı kebap.
Evet.
Çünkü sera patlıcanı olduğu için yapmıyoruz. Şimdi patlıcanlı kebabı yaptık. Şimdi haşhaş kebabını yapacağız.
Tamam, yapalım.
Bir de domatesli kebabı yapacağız.
Tamam.
Onu söyleyeceğim. Buyurun domatesli kebaba.
Durak Ustacığım, kaç yıldan beri yapıyoruz?
Yaklaşık benim burada 35 yılım oldu.
Maşallah.
Asıl bizi yetiştiren ustadımız, pirimiz sağ olsun. Allah Rabbim kendisine uzun ömürler versin. Sürresindeki ustamız. Asıl bizi yetiştiren bizim ustadımız, pirimiz.
Evet.
Bizi yetiştiren insan. Şu anda kendisi emekli olmuş tabii. Malum yaştan dolayı şu anda evde dinleniyor. Ona da dua edelim.
Bayrağı siz devraldınız.
Çok şükür, şükürler olsun. Ne mutlu bize ki bizi yetiştirdi, biz de bayrağı devraldık.
Çok şükür. Evet.
35 yıldır bu bayrak böyle sallanıyor.
Maşallah.
Elimizdeki şu domatesli kebap. Etin de güzeline bakar mısınız şu kuzu eti?
Lokum gibi.
Evet ama şimdi bazen arkadaşlar gördüğü zaman ya usta bu et yağlı olmuyor mu? Et yağlı olmaz çünkü dana eti değil, kuzu eti.
Bulgur gibi dağılır, tane tane olur. Biz Maraş tabiriyle tolu tolu olur deriz.
Aynen, aynen. Kuzu etleri. Şu karşıdaki etler zaten bize ait olan etler.
Evet.
Ona da bakarsınız şimdi kuzu etler. Onlar saat 5'ten sonra gelir burada çekilir, zırhla çekilir.
Evet.
Şu anda elimdeki haşhaş kebabı. Haşhaş kebabı yapacağız şimdi.
Buzun sırrı nedir?
Evet, buzun sırrı hava sıcak olduğu için bu şişlerin yıkanıp dolapta şoklanıyor.
Evet.
Yoksa şişi tutuyor, dökülüyor. Malzeme dökülüyor.
Evet. Kıyma tutmuyor değil mi?
Evet, tutmuyor. Muhtemelen suyun soğuk olması lazım.
Evet.
Şişlerin şoklanması lazım, soğuk olması lazım. Hatta böyle dokunabilirsiniz. Siz de bir dokunun, böyle teyit edebilirsiniz. Şişler soğuk.
Evet, soğuk, buz gibi.
Evet. Bu da yaptığımız haşhaş kebabı.
Haşhaş kebabıyla domates kebabını sapladık.
Evet.
Haşhaş kebabın içinde hiçbir katkı madde yok. Sadece içinde tuz var.
Başka bir şey yok.
Başka hiçbir şey yok. Yani içinde biber olsun, işte soğan olsun, maydanoz olsun, bu tür şeyler yok.
Evet.
Tabii haşhaş kebabı da bize, bizim bu yöreye burada çok meşhur olan bir kebabımız.
Evet.
İnsanlar daha rağbet gösteriyor haşhaş kebabına.
Şu an Haşhaş kebabıyla domates kebabımız hazırlandı.
Hazırladık.
Ateşe girecek.
Ustamız hazırdı. Evet. Ustamız hazır. Bunu ustamıza veriyoruz. Ustamız güzelce bu haşhaş kebabına domatesi, patlıcanı güzel pişirecek.
Ustacım dinlene dinlene pişecek değil mi?
Şimdi soğan patlıcanımızı abi şöyle servis yapıyoruz. Evet ustam. Evet. Şöyle. Şöyle yanına soğan. Soğanımızı alıyoruz. Soğan, biber. Çünkü bize yeşillik falan olmaz.
Tabağımız hazır.
Tabağımız var. Şöyle servis yapıyoruz.
Ustacım ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.